Endülüs Müslümanlarındaki aynı hatalar şimdi Türkiye'deki Müslümanlar tarafından tekrarlanıyor. Bakın Resul'ün mescidi böyle çamurdan, samandandı aleyhissalatu vesselam. Dört tane minaresi, mükemmel mermerleri falan yoktu yani. Sonra buradan yetişen sahabe dünyaya hükmetmişti, unutmayın. Çünkü onlar insan inşa etmiş, insana akla yatırım yapmışlardı. Ama bizler, bakın bu da Endülüs Müslümanlarının mescidi, görüyorsunuz. Ne güzel bir mescit değil mi? Şekli insanın hoşuna gidiyor. Ama bu Endülüs Müslümanlarının ahlakı bozuktu işte. Bunu unutmayın. Bütün parayı ve zamanı böyle taş süslemelere, dekorlara falan sanata sözde harcamışlar. Ve bu şekilde tek bir köy bile fethedemediler. Aksine 800 sene boyunca Fas'tan gelen Bedevi Müslümanlar onları kurtardı. Hatta Murabitin Devleti Başkanı Yusuf bin Teşef'in bir defasında Endülüs'ü kurtarmak için gittiğinde bu saraylardan birine girdi ve şaşırdı tabii Yusuf bin Teşef'in Bedevi bir Müslüman, Berberi komutan kabile adamı. Siz bütün paraları böyle binalara mı harcadınız? Bu ne fesattır dedi. Bakın Endülüs Müslümanların binaları çok haşmetli binalar ama tepelerine şimdi haç takılmış vaziyette. Çünkü bu Müslümanların ahlakı bozulmuştu. Bakın şu sanata, bu fıskiyelerin o zamanın teknolojisiyle nasıl yapıldığı hala merak konusudur. Garip bir hikaye yani. Her neyse, Endülüs'ün yıkılma dönemini yaşayan Endülüslü bir alim diyor ki, Endülüs'ün yıkılma sebebi günahların yaygınlaşmasıydı. İçki, şarkı, zina ve benzeri günahlar çok yaygınlaşmıştı. Toplumun ahlakı bozulmuştu. Alimler ve hocalar da bu münkere müdahale etmiyor, susuyorlardı. Namazlarını kılıp, oruçlarını tutup oturuyorlardı. Ben buna ruhban ihanet ediyorum. Böyle adlandırıyorum. Bakın Endülüslü alim Ebu Abbas el-Kurtubi ne demiş? Endülüs herkesin açık günahlara bulaşması sebebiyle düştü. Gençleri fiilen günah işliyor, büyükleri de men etmeyerek buna ortak oluyor. Ne yataklarda ne paralarda emniyet kalmamıştı. Allah da onlara düşmanlarını musallat edip onları toptan ortadan kaldırdı. Kitabının adı El Müfhim Lima Eşkele Min Telhişi. Gençler içki zina gibi günahlara bulaşıyor ve büyükler de hocalar da buna müdahale etmiyor. Sultan Abdülhamid'in son dönemlerinde olanları Rıza Nur'un hatıratında okumuştum. Sultan Abdülhamid döneminde okul ve üniversite öğrencileri içki içiyor, zina ediyorlardı. Bu günahları açıkça işleyebiliyorlardı. Bu Allah'ın Osmanlı Devleti'ni toptan zelil etmesine sebep oldu. Öyle değil mi? Çünkü Sultan Osmanlı devletindeki hocalar, müfekkirler, yaşı büyük olan kişiler, bütün bunlar gençlerin içki içtiklerini, zina ettiklerini vesaire görünce, ahlaki çöküşü görünce ne yaptılar? Ne yapabildiler? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadılar. Endülüs'te âlimin Endülüs devletinin yıkılış sebepleri için yazdığı hal son dönemlerinde Osmanlı devleti için de harfiyen gerçekleşmiş mi? Evet. O yüzden gençler gözümüzün önünde. Üniversitelere, okullara gidip hallerine bakmamız lazım. Gençlerin zihninde cami mi var yoksa meyhane mi? Kızlarımız Kur'an'ı mı ezberliyor yoksa TikTok, Instagram onlara dans mı öğretiyor? Bu soruların cevapları bu milletin Endülüs gibi komple yok edilip edilmeyeceğini bize gösterecek deliller. Çünkü biz hep İspanyolların Endülüs Müslümanlarına karşı zulümlerini konuşuyoruz. Ama kimse Endülüs Müslümanlarının kendilerine karşı zulümlerini anlatmaz. Çünkü önemli olan bu ve bunun tekrarlanması beni korkutuyor. Bana kızanlar olduğunu biliyorum. Çünkü bu zamanda emri bil maruf, nehyi, anil münker yaptığında önce Müslümanlar seninle savaşıyor çok çok garip bir hal değil mi? Çünkü emri bil maruf neyhi anil münker namaz gibi farz. Ben bunun terkini sessiz ihanet olarak görüyorum. Hakkı söyleme o kızar bu kızar kızacak olanın canı cehennemi. Çünkü ben Mısır'da vesaire gördüm ki devletin yıkılmasının sebebi sessiz ihanettir. O kızmasın, bu kızmasın, işin bozulmasın diye susa susa ne oldu? Gördük. Hatıratını okuyacağım. Bu kişi Osmanlı ordusunda bir Arap subayı. Osmanlı Devleti'nin son döneminde Türk gençlerinde yaygınlaşan içki ve bozulmayı kaydetmiş. Bizlere aktarmış ki bu devletin yıkılmasına sebep oldu bir de Osmanlı ordusunun içinde kasıtlı başlatılan ırkçı naraları. YouTube'da var. Lübnanlı Osmanlı subayı Abdullah Debus'un Hatıratı yazıp dinleyebilirsiniz. Şurada Osmanlı ordusunun yenilme sebeplerine önemli bir örnek var. Okuyalım. Diyor ki: "Tiren Adana şehrinde durdu." orada yani Adana şehrinde bir hafta kaldık. Subaylar şehre gidiyor, geceleri meyhanelerde geçiriyorlardı. Sarhoş olup taşkınlık ve kadınlara sarkıntılık ediyor. Meyhanelerde ve çevresinde ellerine geçen her şeyi tahrip ediyorlardı. Bunlar Müslümanların ırzını, şerefini, Osmanlı devletini, İslam beldelerini savunacak olan Osmanlı subayları. Geceleri meyhanelerde, zinada, dansta vesaire geçiriyorlar. Sonra Osmanlı devleti neden yıkıldı diye soruyoruz. Allah neden bu devlete gazap etti diye sormamız lazım. Esas problem masonların komplosu mu yoksa Müslümanların bozulması mı? Kimler karşı çıktı? Kimler Allah bu işten razı olmaz dedi acaba? Sonra diyor ki, yeni harp akademisinin öğrencileri, yani yeni subaylar demek istiyor. Fisk, fücur, askere karşı kasvet ve kahla yetiştiriliyorlardı. Müslüman Türk Anadolu çocukları okula saf, salih ve mütedeyyin olarak geliyor, her türlü rezilliği öğrenip mezun oluyorlardı. Eski harp okulundan mezun eski subaylarsa, Sultan Abdülhamit dönemi ve öncesi yani, onlarda ciddi bir takva ve züht vardı. Vatanlarını ve ümmetlerini samimi seviyorlardı. Dinle ve vicdanla hareket ederlerdi. Askere karşı şefkatliydiler. Burada rahmetli Zabit Osman Bey'den bahsediyor. İnşallah kitaba özel bir video yaparız. Burada soru şu, şimdiki okullar ve üniversiteler öğrencilere dindarlık ve vatan sevgisi mi yoksa fizik, fücur ve zina mı öğretiyor? Siz karar verin. TikTok ve Instagram ne öğretiyor? İşte bu sorular sorulmalı. Bütün bunlar olurken mescitler nerede? İmamlar gençleri çekmeye, kazanmaya çalışıyor mu? Neler yapıyor? Yoksa rutin memur gibi beş vakit namazı kıldırıp kaçıyor mu? Gençler içki içmiş, zina etmiş beni ilgilendirmez ben namazımı kıldırırım mı? diyorlar. Böyleyse hıyanettir işte. Endülüs Müslümanları ve Osmanlı Devleti gibi bu devlet de yıkılır.